Cevap ver Tilki. Sevgi abla nerede?
Ya sen ne kadarını biliyorsan ben de o kadarını biliyorum. Anlattı ya Mehmet abi, Fransa'ya gitmiş.
Ha, sen de buna inandın.
Hop! Gel buraya gel. Konuşacağız daha seninle, gel.
Ya Tilki bırak, belanı mı arıyorsun?
Evet, belamı arıyorum. Bak, ayaklı bela. Ne haber la psikopat? Seninle daha işimiz bitmedi biliyorsun değil mi? Savaş!
Hadi sen git dediğimi yap.
Ne o? Bakıyorum da yürüyüşün değişmiş. Süper güçlerin ortaya mı çıktı yoksa?
Sen şimdi beni boş ver de bir şunu izle. Asıl süper güç kimdeymiş bir gör.
Hala saçmalıyor ya. Gözünü seveyim sus artık Levent. Konuştukça batıyorsun çünkü.
Ben sussam neye yarar be gülüm? Görüntüler konuşuyor. Ah kendin izle.
Bu... Bu ne be?
Trafo Kız. Çok yakında sinemalarda. Coming soon.
Eğlence istiyordun değil mi lan sen?
Tilki. Savaş.
Sana eğlencenin Allah'ını göstereceğim şimdi. Sırıt sen sırıt. Seni o kadar eğlendireceğim ki aklını kaybedeceksin gülmekten.
Anlaşıldı. Sen hala akıllanmamışsın.
Savaş yapma.
Anlamadım.
Allah aşkına uğraşma şununla Tilki.
Diyorum ki bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayacaksın. Canını öyle yakacağım ki seni öldürmem için yalvaracaksın bana.
Derdin ne lan senin benimle?
Hiç. Canını yakmak istiyorum sadece.
Savaş! Tilki! Yapmayın ya! Tilki.
Senden nefret ediyorum. Duydun mu beni? Senden nefret ediyorum!
Tilki! Tilki dur, ne yapıyorsun? Yardım etsenize! Ya Tilki!
Nasıl olur bu ya? Sen bilgisayarda yaptın değil mi bunu? Aklın sıra bende dalga geçmeye çalışıyorsun. Ne bu, efekt mi bu, ne?
Aylin sence neden sürekli eldiven takıyor? Dokunduğu her şeye elektrik çarpıyor da ondan. Bunlar normal bir aile değiller. Ben sana söylemiştim. Daha doğrusu bunlar aile değiller. Kıvanç'la Aylin kardeş bile değil.
Yeter Levent. Saçmaladın sen.
Çağla'cığım sen akıllı bir kızsın. Neden böyle aptallık ediyorsun? Her şey ortada, nasıl fark etmezsin ya? Kıvanç'ın yanına her yaklaştığında Aylin'in beti benzi atıyor. Öpüştüğünüz fotoğrafları gördüğü zaman koridorda hatırlamıyor musun? Kızın dünyası başına yıkılmıştı. Fark etmedin mi hiç? Böyle bir ağlamalar, kaçıp gitmeler, histerik krizler falan. Kıvanç Bey de koştu peşinden gitti. Sence normal miydi bütün o olanlar? Hangi abi kardeş bu şekilde davranır ya? Aç artık şu gözünü biraz lütfen.
Nasıl ya? Benimle oyun oynadılar öyle mi?
Sadece senle değil hepimizle dalga geçtiler.
Allah kahretsin. Allah ikisini de kahretsin. Çık.
Ne lan benim ne derdin ne? Ne? Nefret ediyorum senden. Niye lan? Niye lan? Niye? Niye?
Tilki bırak! Yeter! Manyağın teki işte, görmüyor musun? Savaş, iyi misin?
Sen çok mu normalsin peki? Ha Aylin? Söylesene. Sen çok mu normalsin?
Ne diyorsun ya?
Hey millet! Bu kız var ya, insan değil, bir ucube.
Çağla ne yapıyorsun? Yeter.
Ne oldu? Kız kardeşinin foyası ortaya çıkacak diye mi korkuyorsun?
Çağla, her ne duyduysan biz sana doğrusunu anlatırız. Şimdi sırası değil.
Hayır, tam sırası. Herkes Aylin'in nasıl bir ucube olduğunu öğrenecek. Bakın bakın, gördünüz mü? Elektrik kız nasıl da neşelendi. Hadi Aylin, bize bir gösteri yap hadi.
Çağla, yapma dedim. Yapma.
Bana yalvarmak için çok geç kaldın Kıvanç. Hey millet! Telefonun şarjı biten varsa Aylin'e bağlayabilir.
Çağla yapma dedim. Aylin sakin ol. Tamam lütfen sakin ol.
Hadi Aylin, daha iyisini yapabilirsin. Siz de öyle boş boş bakmasanıza. Alkışlayın.
Çağla tamam artık yeter.
Büyük gösteri başlıyor.
Tilki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.